Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalım olan Game Channel'a hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün E T S iki oynayacağız. Ee, E T S ikide Bolu'dan Sakarya'ya yük taşıyacağız arkadaşlar. Ee, Sky marka çekicimiz var fakat o kadar karanlık ki size çekicimi gösteremiyorum. Ee, neyse arkadaşlar, isterseniz kabinimize giriş, giriş yapalım ve marşa basıp yola koyulalım arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde de E T S iki oynarken gece yolculuğuna denk gelmiştim. Bugün de yine gece yolculuğu denk geldi arkadaşlar. Gece yolculuklarını severim. Güzel olur. Gerçek hayatta da güzel olur. Oyunda da. An itibariyle Bolu şehir merkezinden çıkmış bulunmaktayız arkadaşlar ve, e, bu noktada uzun farlarımızı yakalım. E, Bolu Dağı'na tırmanış yapacağız şimdi.
Bu noktada trafik biraz sıkıştı tabii. Öndeki araçlar dağa tırmanmakta zorlanıyor. Gerçi biz de zorlanıyoruz. yirmi kilometre hızla dağa tırmanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bolu Dağı'na tırmanıyoruz. Bizim yükümüz diğer, e, tırlara göre bir tık daha hafif olduğu için biraz daha rahat tırmanıyoruz da diyebilirim. Hızımız çünkü yirmilerden otuzlara çıktı. Yükümüz diğer araçlara göre gerçekten hafif. Ee, adam üzerimize kı-, kırdı tırı ya. Vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi otobana giriş yapıyoruz. Ve Basagaz Sakarya'ya doğru yol alacağız arkadaşlar.
Bu arada ben hiç bakmadım. Ne taşıyoruz? Burada, hurda metal taşıyormuşuz arkadaşlar. Ee, ne taşıdığımıza hiç bakmadım. Az önce işe alırken merak ettim. Hurda metal taşıyormuşuz. Ee, az önce de dediğim gibi demin, e, Bolu'dan tırmanırken yanımızdaki tırlar dağa çıkmakta zorlanıyorlardı. Çünkü yükleri gerçekten ağırdı muhtemelen. Biz onlara göre bir tık daha, e, rahat çıktığımız için merak ettim ne taşıdığımızı. Saatte yüz otuz kilometre hızla Sakarya'ya doğru tam gaz ilerliyoruz arkadaşlar. Scania marka çekiciyle. Pardon, pardon, pardon. Şöyle farklı kamera açılarından size yolu izleteyim istiyorum ama çok da bir şey gözükmüyor. Biz yine kabinimizin içine giriş yapalım. Evet arkadaşlar, Sakarya şehir merkezine giriş yapmış bulunmaktayız. Az sonra işi teslim edeceğiz.
Şöyle kabinin dışından Scania marka çekicimiz de efsane gözüküyor. Evet arkadaşlar, Bolu'dan aldığımız hurda metalleri Sakarya'ya teslim ettik. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki video içerisinde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.